Mesela vakti zamanında bir gün Falkoz Kur'an kursuna bir icazet yapılacaktı. Tabi Ahmet Yaşar Efendi hocamızı da oraya davet etmişlerdi. Hoca Efendi hasta olduğunu, gelemeyeceğini beyan edince bu sefer hocam biz talebelerimizi alıp geleceğiz dediler. Talebelerimizi alacağız, icazet sınıfını getireceğiz, elinizi öpsünler, duanızı alsınlar dediler. Hoca Efendi olur dedi. Cuma namazından sonra buyurun gelin dedi. Cuma namazından sonra biz de Hoca Efendi bir dersimiz vardı. Dersimizi yaptık. Sonra müsaade aldık sınıflara doğru çıkarken Hoca Efendi dedi ki Saadettin Hoca sen kal dedi, gelen misafirlerimizi beraber karşılayalım dedi. Şimdi bakın bu davet iz bırakmak üzere yapılan bir davettir. Ders yaptık, 40 dakikadır beraberdik. O 40 dakikada sende meydana gelmeyen iz, beraber bekleyelim, misafiri beraber karşılayalım sözünde hasıl olabiliyor. Oturduk beraber. Gelenler geciktiler. O zaman efendim hizmetini Abdülhalik abi yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dedi ki ya bize getir iki kahve. Dedi ki biz böyle beraber bir kahve içtik mi senden hiç? Yok hocam kahve içmedik. O zaman bir kahve içelim. Getir bize iki tane büyük fincan getir. Fincanda kahve olsun. Bol şekerli olsun falan. Geldi kahveler. Böyle Hoca Efendi'yle karşılıklı bir kahve içtik. Dedi ki ya bugün yarın biz ölür gideriz. Sen de bu hatırayı anlatırsın dedi. Öyle dediği için anlatıyorum hani. Ama bakıyorum ki bende bu bir hatıra olarak kalmış. Bana iz bırakmış. Yani böyle bir efendim kahve sohbeti bana ilim ehlini, ilim yolunu, ilim efendim ehlinin büyüklüğünü, tevazuunu, talebede iz bırakmak için gayretini bende böyle bir iz bırakmış. Buna dair nice misaller anlatmak mümkündür ama bakıyorum ki dersten ziyade ders dışındaki özel beraberliklerde hasıl olan şeyler olabiliyor bunlar. Bir seferinde mesela İstanbul'a gitmiştim. Böyle Emin Sarı Hoca Efendi ziyaret etmek niyetiyle. Tabi Hoca Efendi de o zaman daha sıhhatliydi. Gel dedi seni ben biraz İstanbul'da gezdireyim dedi. Hani biz önceden böyle bir gezi yapmış değildik. Şu Fatih civarında sana bizim hocalarımızın evlerini göstereyim dedi. Beraber böyle kol kola girdik. İşte burası Ömer Nasuhi Efendi'nin eviydi. Bekir Haki Efendi burada otururdu. Buranın ismi Okumuş Adam Sokaktı falan. Böyle sokakları anlattı. İşte burada bir konak vardı. Burada şöyle bir adamcağız vardı. Buraya benim kayınpederim gelirdi. İşte hocalar burada toplanırdı. Namazdan sonra buraya gelirdi. Anlattı böyle hatıralar. Dinledik biz de. Sonra efendim bir yere oturduk. İki namazını kılmak için bir mola verdik. Sünnetleri kıldık. Ben seferiyim tabi. Namaz kılacağız. Hoca Efendi ki namazı sen kıldır bize bakalım dedi. Ben dedim hocam ben zaten hem seferiyim hem de yani nasıl olur öyle öne geçmek hani istemedim falan.
Hoca Efendi dedi ki sen geç dedi, bize 2 rekat kıldır. Sen selam verirsin. Biz kalkar 4'e tamamlarız. Ben de sana bunun hikmetini söylerim falan dedi. Biz namazı kıldırdık. Namazdan sonra Hoca Efendi dedi ki Allah sana afiyet versin. Bak dedi, ben dedi Mısır'dayken gitmiştim Mustafa Sabri Efendi ziyarete. Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi. Sabri Efendi bana dedi ki Molla Emin bana bir namaz kıldır. Ben de efendim siz Şeyhülislam'sınız, ben nasıl namaz kıldırırım size dedim. Dedi ya sen bana şimdi namaz kıldır. Allah sana uzun ömür versin. Sonra dersin ki ben Şeyhülislam'a namaz kıldırmış adamım dersin dedi. Şimdi sen de dersin ki ben Şeyhülislam'a imamlık yapan adamın imamı oldum dersin falan. Şimdi bakıyorsun ki bu sözler belki kitap okurken elde edilecek sözler değil ama insanda iz bırakan özel gayretler yani. Hasta hasta beraber yürümek, efendim namaz kılmak, imamete geçirmek vesaire bunun gibi.